Fotonlar, ışığın temel birimi olarak hayatımızın her anında önemli bir rol oynar. Işık, renklerin var olmasını sağlar ve farklı dalga boylarındaki fotonların insan psikolojisi, davranışları ve kişilik özellikleri üzerindeki etkileri uzun yıllardır araştırılmaktadır. Renkler sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik bir etki de yaratır. Bu etkiler hem doğrudan ışık yoluyla hem de renklerin insan algısındaki sembolik anlamlarıyla oluşur. Renkler, belirli dalga boylarındaki fotonların gözümüzle algılanması sonucunda ortaya çıkıyor. Gözün retina tabakasındaki fotoreseptörler, koniler ve çubuklar bu fotonları algılar ve beyinde farklı duygusal veya bilişsel tepkilere yol açar. Kırmızı, enerji, tutku, uyarılma ve tehlike ile ilişkilendirilir. Kırmızı ışığa maruz kalmanın kalp atış hızını artırdığı ve adrenalini tetiklediği biliniyor. Ayrıca rekabetçi bir ruh hali yaratabilir. Mavi, sakinlik ve huzur duygusu uyandırır. Daha uzun dalga boylarına sahip olan mavi, genellikle odaklanmayı ve konsantrasyonu artırır. Araştırmalar, mavi ışığın belirgin özelliğinin göz tarafından diğer renklere göre daha fazla algılanması olduğunu gösterdi. Bu nedenle mavi ışık, dijital ekranlar gibi cihazlardan gelen bir tür parlak ve yorucu ışık olarak öne çıkıyor. Yüksek enerjili bu mavi ışık, gözlerin önündeki retinada özel hücreler tarafından algılanıyor. Mavi ışığa uzun süre maruz kalmak, gözlerin kurumasına, yorgunluğa ve dijital göz yorgunluğuna yol açabilir. Ayrıca gece geç saatlerde mavi ışığa maruz kalmak, uyku düzenini bozarak uyku eksikliğine neden olabilir. Yeşil, doğayı çağrıştırır ve genellikle iyileştirici, dengeleyici bir etkisi vardır. Stresi azaltır ve zihinsel berraklığı artırabilir. Sarı, mutluluk ve enerjiyle ilişkilendirilir. Ancak aşırı parlak sarı huzursuzluğa ve sinirlenmeye yol açabilir. Mor, lüks, yaratıcılık ve içe dönüklükle ilişkili bir renk. Spiritüel bir bağ kurmaya yardımcı olduğu da düşünülüyor. Siyah ve beyaz, siyah genellikle güç, gizem ve otoriteyi çağrıştırırken, beyaz saflık ve açıklık hissi uyandırır. Ancak her iki renk de yoğun kullanıldığında farklı kişilik tepkilerine neden olabilir. Renklerin ve fotonların insan psikolojisi üzerindeki etkileri üzerine yapılan bazı ilginç deneyler var. Bir araştırmada öğrencilere testlerden önce kırmızı renk gösterildiğinde test performanslarının düştüğü gözlemlendi. Bunun nedeni kırmızının bilinçaltında bir tehlike veya uyarı sinyali olarak algılanmasıydı. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada mavi ışığın melatonin üretimini baskıladığı ve uyku düzenini bozduğu görülmüş. Aynı zamanda mavi ışığın gün boyunca üretkenliği artırdığı da tespit edilmiş. Mesela ders çalışırken kullanabilirsiniz, ancak gece uykusu sırasında mavi ışık kullanmanızı tavsiye etmeyiz.
Mesela okul sınıflarında yapılan bir deneyde mavi ve yeşil gibi sakinleştirici renklerle boyanmış sınıflarda öğrencilerin daha az stresli ve daha odaklanmış oldukları gözlemlenmiş. Renklerin satış ve psikoloji üzerindeki etkisi de ilgi çekici. Pazarlama alanında yapılan deneylerde kırmızı ve sarı gibi canlı renklerin alışveriş dürtüsünü artırdığı, mavi ve yeşilin ise daha rasyonel kararlar alınmasına yol açtığı görülmüş. Renklerin ve ışığın kişisel üzerindeki etkisini anlamak için evde yapılabilecek bazı basit deneyler var. Farklı renkte ampuller veya ışık filtreleri kullanarak bir odanın atmosferini değiştirebilirsiniz. Örneğin, bir hafta boyunca her akşam mavi ışık altında meditasyon yapın ve huzur seviyenizdeki değişiklikleri not edin. Başka bir hafta ise kırmızı ışık deneyin ve enerji düzeyinizi gözlemleyin. Gün boyunca maruz kaldığınız renkleri ve bu renklerin sizi nasıl hissettirdiğini not edebilirsiniz. Mesela yoğun bir günün ardından yeşil bir parkta yürüyüş yapmak stres seviyenizi nasıl etkiliyor? Çalışma masanızı veya ofis alanınızı mavi ve yeşil tonlarla dekore edin. Bu renklerin üretkenlik ve odaklanma üzerindeki etkisini bir süre gözlemleyin. Farklı günlerde farklı renklerde kıyafetler giyerek kendinizi nasıl hissettiğinizi değerlendirin. Örneğin kırmızı bir kıyafetle sosyal bir etkinlikte bulunmak mı yoksa mavi bir kıyafetle çalışmak mı size daha iyi geliyor? Evde bolca yeşil bitki bulundurmak hem ruh halinizi hem de genel sağlığınızı iyileştirebilir. Bitkilerin sadece renkleri değil, aynı zamanda doğayla olan bağlantıyı artırdığı için sakinleştirici etkileri var. Fotonlar ve renklerin kişilik üzerindeki etkisi, insanın doğrudan ve bilinçaltı tepkilerini şekillendiren güçlü bir araç. Farklı renkler, farklı duyguları ve davranışları tetikleyebilir, hatta uzun vadede kişilik özelliklerini etkileyebilir. Evde basit deneyler yaparak bu etkileri kendi hayatınızda gözlemlemek, renklerin ve ışığın gücünden bilinçli bir şekilde yararlanmanıza yardımcı olabilir. Hem bilimsel hem de bireysel deneyimler bu alanın derin ve etkileyici bir potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. Renklerin ve fotonların etkileri yalnızca psikolojiyle sınırlı değildir. Farklı disiplinlerde de bu fenomenin incelendiği görülür. Örneğin nörobilim alanında belirli ışık dalga boylarının beyindeki nörotransmitter seviyelerini nasıl etkilediği araştırılıyor. Beynimizdeki serotonin ve melatonin gibi kimyasallar ışık ve renk etkisiyle düzenleniyor. Özellikle mevsimsel duygu durum bozukluğu gibi rahatsızlıkların tedavisinde ışık terapisi, mavi dalga boylarını kullanarak olumlu etkiler yaratıyor. Bu tür terapiler, kış aylarında azalan güneş ışığının yerine geçerek kişilerin enerji seviyelerini artırır ve depresif belirtileri hafifletir.
Sanat terapisi de renklerin duygusal etkilerini kullanan bir diğer disiplin. Resim yaparken ya da renklerle çalışırken kişilerin bastırılmış duygularını ifade etmeleri daha kolay hale gelir. Örneğin art terapi uygulamalarında mavi ve yeşil tonların huzur verici etkileri sayesinde katılımcılar duygusal yüklerini daha kolay bırakabilirler. Aynı şekilde kırmızı ve turuncu gibi canlı renkler, enerji ve canlılık hislerini teşvik ederek kişilerdeki bastırılmış yaratıcı potansiyeli açığa çıkarabilir. Pazarlama ve reklamcılık alanında da renklerin bilinçaltı etkileri sıkça kullanılır. Bir mağazanın iç mekan tasarımında kırmızı ve sarı renklerin kullanılması, müşterilerin aceleci davranmasını ve alışveriş kararlarını hızlandırmasını sağlayabilir. Buna karşın lüks markalar genellikle siyah ve altın gibi sofistike renk tonlarını tercih eder. Çünkü bu renkler prestij ve zarafeti çağrıştırır. İlginç bir örnek, fast food restoranlarının iç mekan tasarımlarında kullanılan kırmızı ve sarı renklerin insanlarda hem iştah açtığı hem de hızlı hareket etme eğilimi yaratır. Fotonlar ve renklerin etkisi eğitim alanında da gözlemlenebilir. Sınıflarda kullanılan renklerin öğrencilerin öğrenme süreçleri üzerindeki etkileri sıkça araştırılmış. Örneğin, sakinleştirici pastel tonlar öğrencilerin dikkat süresini artırırken, parlak ve canlı renkler özellikle küçük yaştaki çocuklar için motive edici bir etki yaratır. Beyaz duvarlarla kaplı, monoton sınıfların ise öğrencilerde sıkılganlık ve ilgi kaybına yol açabileceği belirtilmiştir. Eğitim alanında renk kullanımı sadece fiziksel bir çevre oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda öğrencilerin duygusal durumlarına ve bilişsel kapasitelerine katkıda bulunabilir. Tıp ve sağlık alanında da renklerin etkileri göz ardı edilmez. Örneğin, hastane odalarının açık yeşil veya mavi tonlarla boyanmasının hastalarda kaygıyı azalttığı ve iyileşme sürecini hızlandırdığı gösterilmiştir. Bu durum, renklerin biyolojik etkilerinin yanı sıra psikolojik etkilerini de kapsar. Ayrıca cerrahlar için tasarlanan yeşil ameliyathane kıyafetlerinin kanın kırmızı renginin gözdeki kontrastını azaltarak görsel yorgunluğu önlediği biliniyor. Bunun gibi örnekler, renklerin işlevsel bir araç olarak kullanıldığı yerlerdeki önemini gösteriyor. Evde yapılabilecek bir diğer ilginç deney ise bitkilerin farklı ışık renklerine maruz bırakılması. Botanik araştırmalar, bitkilerin büyüme hızlarının ve yaprak sağlığının farklı renklerdeki ışıklarla değişebileceğini göstermiş. Mavi ışık fotosentez süreçlerini desteklerken, kırmızı ışık çiçeklenmeyi ve meyve üretimini artırmış. Bu tür deneylerle ışık ve renklerin yalnızca ruh halimizi değil, çevremizdeki yaşam formlarını da nasıl etkilediğini gözlemleyebiliriz.
Son olarak modern teknolojiyle birlikte sanat ve tasarım dünyasında renklerin kullanımı yeni bir boyut kazandı. Renk teorisi ve ışık etkileri üzerine çalışan sanatçılar, dijital platformlarda izleyicilerin duygusal tepkilerini manipüle eden eserler üretirler. Örneğin V R, yani sanal gerçeklik deneyimlerinde kullanılan renk paletleri, katılımcıların farklı ruh hallerine bürünmelerini sağlamak için bilinçli olarak seçilir. Bu, rengin hem bilimsel hem de yaratıcı dünyadaki etkilerinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtlar nitelikte.